Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birbirimize hangi enerjileri gönderdik, ne hissettik, ne düşündük, kalbimiz ne alemde, bunlara analiz etmeye, okumaya çalışacağız. Bir de başlamadan önce böyle minik minik ben sizlere hasbelkader naçizane bilgiler veriyorum ya. Bugün de komşularımızla alakalı minik bir bilgi sunmak istedim. Arkadaşlar, hepimiz bilinç altında birbirimize bağlıyız ve herkes birbirinin aynıdır ve kendi dünyalarında kendine uygun insanları çekerler. Şimdi hiçbir yerde bulunma durumumuz tesadüf değildir. Yani apartmanımıza baktığımız zaman benzer hayatları yaşayan benzer insanlar vardır çevremizde ve alt komşularımız geçmişimizi, yan komşumuz şu anki hayatımızı, üst komşularımız da bizim gelecekle olan ilgili düşüncelerimizi yansıtmaktadırlar. Bu minik bilgiden sonra bir şöyle düşünün bakalım, komşularınız hakkında ne düşünüyorsunuz? Yan komşu sizin gerçekten hayatınızı yansıtıyor mu? Ve üst komşuyla olan duygularınız ve onların yaşam şekilleri sizin onlara karşı düşüncelerinizde gelecekle ilgili umutlarınızı veya kaygılarınızı anlatır. Diye bu minik bilgiyi paylaştıktan sonra başlamak istiyorum arkadaşlar. Sizler de lütfen benimle niyet alın. En doğru kanaldan en doğru bilgiyi alıp sizlere en doğru rehberliği temiz bir şekilde aktarmayı niyetleniyorum. Ve video zamansız zamana niyetle açılmaktadır. Video ne zaman karşınıza gelirse o zaman aklınızdaki soruların cevabı kalbinizin şifası olsun dilerim. Evet. Bakalım bakalım şimdi aklımızdaki kişi bugün bizimle ilgili hangi enerjilerdeymiş? İnşallah her şey güzeldir. Maalesef tutulma etkilerinden, arkadaşlar tutulmadan da korkmayınız. Tutulma, onu da söyleyeyim hazır aklıma gelmişken. Tutulmalar bizim o zamana kadar, tutulma dönemine kadar ne tarafımızı beslemişsek o tarafımızı, oradaki blokajları ortaya çıkartır. Mesela bir suyun, düzgün bir suyun olduğunu düşünün, bir göl düşünün. Çok temiz, berrak. Ama elinizi o suya böyle bulandırdığınız zaman alttaki tortular yukarıya çıkacaktır. İşte bu tutulmalar da hayatımızda bu tortuların dışarı çıkıp şifalanması içindir. Biz ne tarafımızı beslemişsek, negatif yönümüzü beslemişsek, negatif tutulmalarda negatif şeyler yaşarız. Pozitif yönümüzü beslemişsek de pozitif olaylara şahit oluruz arkadaşlar. O nedenle tutulmadan da tabii ki Olumsuz olaylara da dünyaca düşündüğümüz zaman işte Medcezir'den dolayı, ayın etkilerinden dolayı dünyada tabii ki manyetik alan değişiklikleri oluyor ama kişisel olarak da farkındalıklı olduğumuz zaman tutulmadan da en az etkileneceğimizi düşünüyorum. Yani olumlu da kalalım, yine söylüyorum arkadaşlar. Evet. Bugün neymiş bakalım bize gönderdiği enerji. Bizimle alakalı hangi moddaymış diyoruz. Bakalım bakalım. Şaşırdık mı? <laughs> Hayır. Evet arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Peki biz ona karşı hangi enerjilerdeymişiz bugün bakalım. Tutulma içimizdeki özlemleri, kızgınlıkları, öfkeleri, kendimize olan öfkeleri, blokajlarımızı daha çok hissetmemize neden olacaktır. Yine böyle anlarda nefes çalışmanızı öneriyorum arkadaşlar. Evet. Dize Urmiya olarak çıktık. Beni dinleyen taraf. Süper. Harikasınız. <laughs> Evet. Bakalım şimdi. Aklımızdaki kişi bugün bizimle ilgili zihninden, aklından neler geçiriyormuş? Bakalım bakalım. Benim güzel arkadaşlarım, güzel kalpli, melek arkadaşlarım benim. İyi kalpli insanlar daha sanki çok fazla üzülüyormuş gibi. Beni dinleyen kolektifimdeki arkadaşlarım da hepsi birbirinden iyi kalpli, hepsi birbirinden ve iyi kalplerin <laughs> yüzünden de biraz duyguları incitilmiş arkadaşlar. O nedenle güzel kalplerinizi incitmeyecek insanlarla karşılaşmanızı diliyorum bugün. Evet. Kalbimizin en derin isteği dedik. Ne dedik? Zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği. Şimdi bizim tarafa geçiyoruz. Pozitif başlarsak. Yani pozitif pozitif diyorum ya, belki de kızıyorsunuzdur. Bu duyguyu gerçekten hissederek yaşamak lazım. Hani polyanacılık değil de kabul edip olumlu hayatımızdaki olumlu durumlara odaklanmamız gerekiyor. Belki bugün otobüsü kaçırdık, geç kaldık ama belki de sabahki negatif olaydan kurtardı bizi sistem. Yani o şekilde. Yoksa hani polyanlacılık görmezden gelmek değil yani. Görmezden gelmeyeceğiz. Kabullenip ama hayatımızdaki güzellikleri de kabullenelim. Olumsuzlukları da kabullenelim ki daha çabuk şifalanalım arkadaşlar. Evet. Zihnimiz, kalbimiz, kalbimizin en derin isteği dedikten sonra şu ortak enerjiyi buradan çekmek istedim.
Bugün böyle benim hava gri olmasına rağmen böyle içim kıpır kıpır, mutluyum. Güzel enerjiler her <laughs> zaman gibi gerçi. Genelde pozitif bir insanımdır ve ama bugün bir farklı bir kıpırtı var yani kalbimde. Evet. Sonuç kartları arkadaşlar, aşağı çektiğim sonuç kartları da en son açacağız. Görülüyor. Evet. Şimdi tarottan da destek alalım. Bugün böyle içimden geldi. Tatlış kartlarımla. Tatlış tatlış. İnşallah güzel, içinize sinen, sizi mutlu eden haberler alırız. Evet. Bakalım şimdi aklımızdaki kişinin zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği. Böyle ara ara ben sürekli dinleyen arkadaşlarım bilirler. Böyle minik minik bilgiler veriyorum. Müsaadenizle tabii. Ama baştaki konuşmaları dinlemek istemeyenler de sardırabilir ama dinlemenizi de öneririm. Mesela bugün ne öğrendik? Komşularımızla olan durumu. Hiç şaşmaz bu bilgi. Yani. Ne alakası var diyeceksiniz belki ilk başta ama şöyle derin ince düşündüğünüz zaman siz de fark edeceksiniz. Ortak enerji diyoruz. Neymiş? Sonuç. Bir de ortak enerji, enerji kartlarsız olmaz tabii. Bunları da çekelim. Evet. Bugün aklımızdaki kişi ve bizimle ilgili hangi arada enerji akışları olmuş? Hangi duygu ve düşünceleri birbirimize yollamışız? Onlara bakıyoruz. Evet. İki tane çekmek istedim. Buraya da. Evet. Hazırsak başlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillah deyip. Evet. Görüntüde arkadaşlar şu anda Dare olarak gözüküyor. Dare neydi? Dare akıllı, zeki, plan projeden anlayan, kafası paraya basan, belki de mali müşavir, muhasebeci falan da olabilir yani. Ama neredeyse bütün erkekler para konusunda bazı yerlerde çok zayıfken para konusunda ince hesap yapmayı bilirler. Bizim Dare'mizde, aklımızdaki kişi de böyleymiş bugün ama Dare'nin şöyle bir handikapı vardı. Dare hareket etmiyordu. Düşünüyor, plan yapıyor ama akışın bu planlarını akışın onun ayağına getirmesini istiyordu. Armut piş, ağzıma düş diyordu. Bu şekilde gözüküyormuş arkadaşlar. Bizim enerjimizde hala konuşmak istiyoruz. Konuşacağımız çok şeyler var. O son konuşmayı yapmadık. Ayrılırken içimizde kalan, yani ayrı da olabilirsiniz ama yani bir arada da olabilirsiniz ama bir konuşmak istediğiniz durumlar var ve bu böyle Ağlamak, ara ara ağlamakta oluyorsunuz. Belki de bunları ifade edemediğiniz için boğaz ağrısı falan oluyor olabilir. Urmia destenin en zeki kartıydı, en zeki kadınıydı. Öngörüleri vardı ve diyorsunuz ki bugün ya herhalde bu duygularımı ben kendim çaldım, kendim oynadım. Sanırım bu yanlış kişiydi gibi bir enerjideymişsiniz. Ortak enerjiye baktığımızda arkadaşlarım, ortak enerjide her iki tarafta birbirini hala çok seviyor ve bu şöyle bakalım. Evet. Oo. Canlarım ya, kıyamam. Her iki tarafta, beni dinleyen tarafta, aklındaki kişi de hala aşk mevcut ve çok seviyor ve bu gidişin kalbinizi çok acıttığını ve çok aşırı üzüldüğünüzü söylüyorsunuz her ikiniz de. Böyle enerjiler var. Kimse lay lay lom değil. Şimdi beni dinleyen taraf diyor ki ya beni unutmuştur, hayatına bakıyordur. Hayır, öyle değil arkadaşlar. O da hala seviyor ve hala bu gidişle ilgili ayrılıkla alakalı aşırı yoğun bir derin bir üzüntü çektiğini görüyoruz ikinizin de. Ve bunu çözüm bir inanış var ama yani çözüm bulunacağına, bu durumun çözüleceğine, ya bu acıyla alakalı acının biteceğine inanıyorsunuz. Bir araya gelip tekrar aşkın alevlenip ya da artık acıların dinmesi için kendi kendinize bir çözüm arayışındasınız ve çözüm olarak da kendinizi uyuşturmayı seçmişsiniz. Uyuşturma derken neydi? Kendimizi bu konudan uzaklaştırmak için yaptığımız eylemler. Hani afyon kartının asıl anlamı şeydir. Alkol, uyuşturucu, sigara vesaire gibi ama diğer anlamı da kendimizi başka ki bunu ben çok öneriyorum. Kendimizi bu konudan uzaklaştırmak için başka aktivitelerle bulunmak, hayatımıza bakmak, işte arkadaş toplantıları, işimize yoğunlaşmak çoğaltılabilir bu. Bu şekilde hareket ediyormuş iki taraf da. Çok seviyormuş bugün anın enerjisinde. Ayrılıkla ilgili, bu gidişle ilgili her iki tarafta belki de valizlerini toplayıp yola çıkmaya karar verdi ama adım atılmamış hala. Hala ben ışığımı kendi yolumu kendi ışığımla aydınlatabilirim gibi bir inanış var ama aşırı yoğun bir üzüntü çıktı arkadaşlar. Evet. Aklımızdaki kişinin zihni ne diyormuş bakalım bizimle alakalı. Hadi bakalım. Aa, alamadım. Hı. Ay ay ay. Hiç. Kuleyi görünce de içim cız ediyor ya. Bak ya. Zihninde diyor ki ya biz çok güzeldi, cesur bir aşktı bu. Çok güzeldi. Yeniden de tazelenebiliriz ama biz ayrıldık diyor. Ayrıldık, koptuk ve artık dün de sanki böyle çıkmıştı ya. Bu valide son zamanlarda karşı tarafta düşük frekansta böyle hani Ruhunu besleyemiyor ve negatifte, aşırı yoğun, üzgün ve diyor ki biz böyleydik. Hala da bir şansımız vardı belki. Belki de çok daha neşeli, daha pozitif bir aşk beklerken aniden aniden koptuk ve ben şu anda zihnen seninle ilgili diyor düşük frekanstayım. Ben acı çekiyorum, üzgünüm dedi. İyi değilmiş, onu gördük. Böyle dare dare boş boş bakıyormuş gibi gözükse de zihninde arkadaşlar ayrılığınızdan dolayı düştüğü durumu anlattı. Bir de şöyle de bir şey var. Bir beraberken sizin enerjinizden beslendiyse eğer, hani belki de siz mesela bu eğer üçlü ilişki olsaydı bu ve bu şekilde çıksaydı şöyle bir yorum yapabilirdim. Yani sizin enerjinizle beslenip beslenip diğer tarafa karşı daha canlıydı. Belki hayatındaki olumsuzlukları görmezden geliyordu. Ama bu ayrılıktan sonra negatife düştü ve hayatı gerçekten de çekilmez hale gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu her türlü. Eğer birlikteyken de aşk onu beslediği için ve sizin enerjiniz, mutluluk enerjiniz beslediği için, sizin enerjinizden aniden koptuğu için maalesef valide durumunda düşük frekanslarda, kötü enerjilerdeymiş zihni. Kalbine baktığımız zaman kalp her zaman doğru söyler deyip hemen açıyoruz. Ah ah. Selçuk Sasa, Değnek Kralı. Kalbinde diyor ki İnşallah hayatına kimseyi almamışsındır diyor. Ben malımı mülkümü hallettim. Zaten bu para pul yüzünden seninle ayrılmıştık. Ben bunları hallettim ve ruhani bir şekilde cesaretlendim, güçlendim dedi Katina. Diyor ki ben bir değnek kralı olarak artık bu işi ele almalıyım. Kalben düşünüyor bunları. İcraat yok aslında. Kalbinde böyle geçiriyormuş arkadaşlar. Diyor ki ben kararlar aldım. Senin hayatında başka birisi de olsa veya olmasa da diyor ki cesaretle ayağa kalkıp seni tekrar elde etmek istiyorum. Seninle tekrar kalben birleşmek istiyorum dedi. Çünkü sen benim güzel, naif, kibar kadınımsın veya erkeğimsin dedi. Ve hayatınızda başka birisi olabilir de, olmayabilir tabii. Varsa da yine üçüncü kişiye rağmen sen benimsin dedi. Yoksa da sen benim güzeller güzeli aşkımsın dedi. Kalbinde böyle geçiriyormuş arkadaşlar. Ve diyor ki senin için mücadele edeceğim dedi. Güzel güzel haberler vereceğim arka arkaya. Yani yalnız buradaki bu destede değnek sekizisi bu şekilde resmedilmiştir. Haberler vereceğim ama bu haberlerin bana geri tepmesinden korkuyorum. Seninle yani sizinle birlikteliğine olan inancı dört dörtlükmüş. Yani biz bir kader birliği yapıyoruz. Kadersel bir birlikteliğimiz var. Birbirimize yazılmışız ve sen benim kalbimdeki en büyük sırrımsın dedi. Selçuk Sasa'dan dolayı diyorum bunu da. Belki de Çevre tarafından onaylanmayan bir ilişkiydi. Onun için buna inanıyorum. Sen benim kaderimsin ve seni düşündüğüm zaman beni gülümseten sırrımsın dedi arkadaşlar. Çok tatlış tatlış kalben şeyler düşünüyormuş. Kalbinden derin isteğine baktığımız zaman diyor ki yüz yüze gelelim ya, bir kere daha konuşalım dedi. Senin de beni beklediğini biliyorum dedi. Ve bunun için çaba göstereceğim dedi. Durumunuza göre alabilirsiniz. Bu yeni başlamayı da anlatabilir Tılsım 8'lisi ya da artık her şeyin bütün olgunlaşıp ki bana öyle geldi, az kaldı diyor. Çünkü burada kalben de değnek kralı olarak görmüştük. Diyor ki ben seninle görüşmek istiyorum. Biliyorum ki sen beni hala seviyorsun. Sen de acı çekiyorsun diyor beni dinleyen tarafa. Ve az kaldı diyor. Yalnız bu görüşmede de her zaman söylüyorum arkadaşlar. Kalif kartı çok tatlış bir kart gibi görünse de yani aşkla yüz yüze gelip son konuşmadıklarımızı konuşmak fırsatı olarak gözükse de kalif neydi? Aşk anlamında konuşmalarına dikkat et. Bu son konuşma olabilirdi. Yani bir araya geldiğimizde ne yapmıyoruz? Trip atmıyoruz. Evet. Bizim tarafa geçtiğimiz zaman arkadaşlar bakalım bakalım biz ne durumdaymışız bugün. Ne durumdaymışız bakalım. Zihinde şöyle diyorsunuz arkadaşlar. Ben bu fikir çatışmalarından yani arkamı döndüm ama ben sana arkamı döndüm. Fikren belki bir konuda anlaşamadınız. Belki de başkaları yüzünden, başkalarıyla mücadele etmekten yorulduğunuz için arkanızı döndünüz. Veya aranızda olan bir konudan dolayı kırıldınız ve dediniz ki şunlar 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 olursa ben varım, yoksa olmam, yanında değilim gibi arkanızı dönme durumu var ama bundan da korkuyorsunuz. Acaba yanlış mı yaptım deyip bir taraftan da üzülüyorsunuz. Ay kartı hem korkuları hem de hüznü anlatıyordu. Bir fikir ayrılığından dolayı arkanızı döndüğünüzü, bunu düşünüyorsunuz yani bugün. Ama acaba yanlış mı yaptım arkamı dönerek, acaba alttan mı alsaydım diye de bir korku geliştirilmiş gözüktü. Kalbinize baktığımızda güzel arkadaşlarım, kalbinize baktığımızda diyorsunuz ki hemen şunları da açayım. Evet. Ben çok mutsuzum diyorsunuz. Birdenbire aniden bir yerde karşılaşsak, bir seçim yapmak zorunda kalsam ve ben yine seni seçerdim diyorsunuz. Ya da böyle bir seçimde hani evet ayrıldık, arkamı döndüm, birdenbire karşıma çıksa o kadar mutsuz ve kırgınım ki neyi seçeceğimi ben de bilmiyorum gibi bir şey söylüyor kalbiniz. Kalben de ikilemdesiniz. Karşılaşmayı çok istiyorsunuz ama karşılaşma gerçekleşirse de nasıl hareket edeceğinizi bilmediğinizi söyledi kalben kartlar. Evet, bir şans var. Diyorsunuz ki ya madem bu karşılaşma olursa da lütfen beni anla.
Kendini benim yerime koy. Ve bu şansı iyi değerlendirelim, olumlu yönde değerlendirelim ve birbirimize karşı bu durumu en makul şekilde atlatalım gibi kalben bir isteği, inancınız var ve inanıyorsunuz yani onun tekrar size Aral olarak geleceğini. Aral neydi? Empati kurabilen, sahiplenen, seven, kibar, hepimizin <laughs> isteyeceği bir enerjiydi. Ve bununla alakalı da şans var diyorsunuz. Yani şans var dedi, kalben buna inanıyorsunuz. Evet, en derin siteye baktığımızda o çok güzel çıktı. Kalbinizin en derin isteğinde sen benim yıldızımdın, şansımdın, seni kaybetmek istemiyorum ama şüpheleniyorum, hala yıldızım mısın? Kendinize özgüveniniz kalben aslında bilinç altında her ne kadar zihin çalıştırdığım zaman Urmiye olarak üzgün ve konuşmak isteği, hatta yanlış kişiyi mi sevdim deseniz de bilinçaltınızda bu özgüveni kalbinizin en derinlerinde aslında özgüvene gelmişsiniz. Zaten ben daha iyiydim diyorsunuz belki de. Ben daha güzeldim, daha zengindim, daha daha iyiydim. Yani en iyiydim diyorsunuz ve biz birbirimizin şansıydık. Bütün engelleri ben ayağa kalkarsam, özgüvene gelirsem de bütün engelleri aşarız. Biz kavuşuruz dediniz. Yıldızlar kartı şansın ve istenilenin olmasına olan inançtır arkadaşlar. Evet. Sonuç kartlarını açmadan önce bir enerjiye bakalım. Nerede benim güzel kartlarım? Hı. Evet, her iki tarafında genel enerjisine bakalım. Aklımızdaki kişi bizden beter çıktı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. <laughs> Onun müjdesini verelim. Her ne kadar herkesiz gibi dursa da gerçekten üzgün ve olumsuz enerjilerdeymiş. Beslenemediği için de hayatı da kötü gidiyormuş. Bunu öğrendik. Genel enerjisi neymiş bakalım. Evet, iki tane geldi, kabul ettik. Biz beni dinleyen tarafa da iki tane çekelim o zaman. Evet. Ben şuraya da ortak enerjiye de bir içimden geldi. Evet. Şimdi ortak enerjiye baktığımız zaman arkadaşlar her iki tarafta o kadar birbirini seviyor ve üzgün ki bu ayrılıktan dolayı pişmanlık duyuyor. Yani bakın. Pişmanlık enerjisi varmış. Ortak enerjide her iki tarafta bu durumdan dolayı pişman. Ve diyor ki Dare, aklımızdaki kişi diyor ki zaten Dare bir taraftan da yalnızlığı da anlatır. Yani böyle kenardan bakmayı anlatır. Yalnız kalma ihtiyacı dedi genel enerjisinde, bugünün genel enerjisinde kendini aileden, etraftan soyutlayıp yalnız kalmak istiyormuş ve bu durumu çözmek istiyormuş. Bu konuyla seninle alakalı, beni dinleyen tarafla alakalı zafer kazanmak, yani kavuşmak istiyormuş. Yedinin mucizesiyle öyle söyledi. Beni dinleyen tarafa baktığımız zaman arkadaşlar siz de aynı şekilde Bakın orada da yalnız kalma ihtiyacı dedi. Siz de bu konuyla alakalı sessizliğinizi sürdürüyorsunuz. Sükunet ve sessizlik altında belki aklınızdaki kişiyle aile ve yuva olma konusundaki düşüncelerinizi onunla paylaşmıyorsunuz şu anda. Belki de son Urmia'nın konuşma isteğinde hani aile ve yuva olma konusundaki görüşmeleri, konuşmaları yapmak istiyorsunuz ama bunu da dile getirmiyorsunuz. Sükunet ve sessizlik içindeymişsiniz. Birer de cümle alalım arkadaşlar, vedalaşalım. Evet, aklımdaki kişi. Söyle bakalım. Bana bir şeyler söyle diyoruz. Evet, aklımızdaki kişi bize bir şey söylesin. Aa, iki tane şey söyledi. Mesafeler umurumda değil, içimde en güzel yerdesin dedi. Çok güzel. Galiba en büyük sakarlığım gözlerine takılıp kalbine düşmemdi dedi. Yani gördüğümüz kadarıyla bugünün enerjilerinde de karşınıza geçseydi belki de bunu diyecekti. Mesafe, her zaman söylüyorum, yan yana bile olsa insanlar arasında büyük engeller, uzun mesafeler olabiliyordu. Diyor ki mesafeler umurumda değil, içimde en güzel yerdesin dedi. Çok tatlış söyledi ya. Bakalım beni dinleyen taraf ne söylüyormuş? Güzel arkadaşlarım benim. İnşallah her şey bugün güzel güzel haberler alırsınız. Şöyle bak ya, o kadar bak Urmia'nın şeyi. <laughs> Urmiya ya, beni dinleyen taraf dedi ki biraz yorgunum, biraz kırgın, biraz da kirletti sensizlik beni dedi. Ve anlatılır hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi dedi. O kadar mutsuzluk konuşur karşınıza gelirse de bu şekilde söyleyecekmişsiniz. Çünkü Urmiye çok konuşmak istiyor ve biraz umutsuz çıktı. Evet. Ama genel olarak baktığımız zaman aklımızdaki kişinin değnek kralı olarak çıkması ve size hala kalbimdeki sırrım demesi çok güzeldi. Bunları üste alalım. Ama sonuç kartlarını unutmuyoruz. Arkadaşlar evet, sonuç kartlarına geldik. Her zaman yine hatırlatıyorum, enerjiler değişkendir. Sonuçta kötü bir şey çıksa bile üzülmek yok. Günlük enerjilere bakıyoruz ama genel anlamda bugünkü enerjiler güzel çıktı. Sonuç kartlarına baktığımız zaman arkadaşlar <laughs> vay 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 vay. Diyor ki sonuç kartları, evet, burada sistemin cevabı gibi alabiliriz sonuç kartlarını. Bu ayrılık, bu kavga, son kavga kalbinizde, yüreğinizde her ikinizin de dengesizlikler yaratmış ama bu dengesizlik, yani süpürge kartı neydi? Anlaşmazlığı ve kavgayı anlatıyordu. Son kavganızdan sonra her iki tarafın da dengesi bozulmuş. Ancak Aşk kazanacak dedi. Nasıl kazanacak? Birbirinize şu anda birbirinizi araştırıyorsunuz. Birbirinizi hala o bende mi veya karşı tarafta hala o bende mi diye sosyal medyadan oradan buradan sizinle ilgili bilgiler alıyor. Siz de onunla ilgili bilgiler alıyorsunuz ve çok şükür ki aşk kazanıyor. Çok şükür. Çok güzel. Süper. Bunu üste alıyoruz. Başka ya şöyle değnek kralını da üste alayım da şöyle aşkla gelsin. Evet. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Uyumlandıysanız da Kutup Yıldızı'nı beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Ayrıca takip etmek için Instagram açıklamalarda Instagram adresimiz var. Oradan da kişisel özel bakımlar için bize ulaşabilirsiniz. Özel okumalar için. Bu kadar. Sevgiyle kalın, şifayla kalın. Hoşça kalın.